Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım ama çok eğlenceli, keyifli bir videoyla. Aslında son dönemlerde biraz böyle Türkiye'nin pazarlarından dolayı kanalda teknolojiden farklı farklı içerikler gördünüz. Sağlıkla ilgili dosyalar da yapıyorum. Dediğim gibi benim burası kendi kanalım, Timur Akkurt kanalı olduğu için de benim ilgi alanımda, benim kafamda, hayalimde ne dönüyorsa bu kanalda onlarla ilgili içerikler üretiyorum. Ama bu sefer hem Türkiye'nin pazarlarını biraz ilgilendiren hem teknolojiyi ilgilendiren bir ürünle karşınızdayım. Arzum'un Vahaa'yla işbirliğiyle yaptığı bu enteresan üründen bahsedeceğim size. Bitki yetiştirme, sebze yetiştirme gibi de düşünebilirsiniz. Ben bunu 2 yıl evvel İFA'da, Almanya'da bir fuarda görmüştüm. Bunun benzerlerini görmüştüm ve çok etkilenmiştim. Gerçekten evlerde böyle şeyler yetiştirmek bence çok güzel olabilirdi. Böyle kitler de var gördüğünüz gibi önümde. Hobi bahçeciliği kiti bunların ismi de. Arzum Vahaa ile ilgili şunu söylemek lazım. Kendi ışık sistemi var. Yani bitkiler için özel, fotosentez için geliştirilmiş LED ışık sistemi var. UV dediğimiz o zararlı ışınları da vermiyor. Baştan onu da söyleyeyim. Yani güneşten gelen ışınlar gibi zararlı ışınları yok. Şimdi kutusundan çıkaracağız. Kutusundan çıkartırken de size detaylarından bahsedeceğim. Ne yapacağız burada? Gördüğünüz gibi benim önümde şimdi renkli pazım var. Çıtır marulum var. Maydanoz nanem var ve fesleğen reyhanım var. Basın bülteni gelir gelmez gerçekten Arzum'un PR şirketini aradım. Sağ olsun orada arkadaşlar hızlıca yardımcı oldular. Dediler ki çok merak ettiniz madem hemen gönderelim, test etmeye başlayın. Coşkun abiye Türkiye'nin pazarlarında belki burada yetiştirdiğim bazı şeyleri götüreceğim ve kendi mahsulümüz olan ürünlerle yemeklerimizi lezzetlendireceğiz. Çünkü burada patlıcan, domates gibi şeyler değil de daha çok böyle yemeği renklendiren şeyler üretiliyor. Dolayısıyla belki nane maydanoz ikilisini yapabilirim ya da çıtır marul yapar yanında böyle atıştırmalık yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, gelelim kutuya. Ondan sonra da detaylara geçeceğiz. Çok özellik var ama çok basit. Herkesin yapabileceği şekilde tasarlanmış bir üründen bahsediyoruz. Bakalım. Ha, kutu içinden kutu çıkıyor. Evet, işte Arzum Vahaa elimizde. Şimdi bunun kurulumu çok basit. Size kademeli bir şekilde ilk kez ben de açıyorum. Burada açıyorum ama bunun kurulumunu burada yapmayacağız. Yani asıl kullanacağım alan içeride özel bir yer ayarladık. Orada duracak çünkü güneş ışığına maruz kalmamalı. Dışarıda açık havada durmamalı bu cihaz. Öyle bir uyarı var. İki taraftan tutarak yavaşça yukarı doğru kaldırınız diyor. Önce şunu da kapatalım. Güzel ambalajlamışlar. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Birazdan üst tarafı yükselecek. Uygulamasız çalıştırmayı tavsiye etmiyorlar. Şimdi şunları şöyle biraz daha kenara alalım. Evet, alet gördüğünüz gibi kuş gibi, yani hafif bir cihaz.
Üzerinde 4 tane sadece düğmesi mevcut. Vahaa da bu arada topraksız dikine tarım üzerine teknolojiler geliştiren bir teknoloji şirketi aslında. Arzum'la işbirliğine giderek böyle bir ürün geliştiriyorlar. İki taraftan tutarak kaldırınız dediği sticker'ı sökmem lazım şimdi. Böyle bir uyarısı var bunun burada. Böyle langırt diye asılma diyor bir tarafından. Gördüğünüz gibi hiçbir yapıştırılmış sticker iz bırakmadan çıktı. Tata! LED'lerini koruyan patpatı da çıkartalım. Teleskopik bir düzeneği var burada. Büyüdükçe siz de bunu büyütüyorsunuz böyle. Hop. Maksimum seviyesi de bu oluyor. Haha. Çok güzel ya. Şurada mandalları var. Prospektüsler buradan çıkıyor. Bunlar şeylerin yuvaları. Bunları kuracağız şimdi. Adaptörü takacağız buna. Çıkıntısı bu. Ekim yapacağımız yerlerle ilgili aparatları bunlar da. Kitleri çıkartıp buraya koyuyoruz. 4,5 litre su alıyor. Şuradan suyunu dolduruyorsunuz. Onu söyleyelim. Işıklı bir sistem olduğu için herkesin aklına bu pahalılıkta elektrik gelecektir. Ne kadar elektrik tüketir? Yani bu bir ayda bugünün tarifesi, yani Temmuz'un ortalarındayız şimdi. Ben bunu çekerken bu zamanın fiyatlarına göre aşağı yukarı 21-22 liralık bir maliyeti olacak bunun size. Ayda maydanoza, naneye ne kadar veriyorsunuz onunla karşılaştırın. Bunlar da kapakları. Şimdi siyah kapaklar ne işe yarıyor acaba? Bunlar yeşillendirme şeyi anladığım kadarıyla. İlk önce bunu koyuyoruz galiba. Tabii tam Türk'üm böyle. Bismillah <laughs> açtığımız gibi takıyoruz. Şimdi bir süre karanlıkta kalabilir. Onları bir öğreneyim de ondan sonra takalım. Ama böyle kurulmuş. Alt tarafı tamam böyle bunlar. Şimdi Arzum Vahaa'nın uygulaması var. Hem iOS hem Android telefonlar için. O uygulamayı kurmanızı tavsiye ediyor. Onsuz olur mu? Olur ama o zaman da kitlerin içerisinde ektiğiniz şeye göre nasıl bir uygunluk veriyor ona göre bakım yapmanız lazım. Işıklarını, modlarını değiştirmeniz lazım. Dolayısıyla uygulamanın güzelliğine uygulama sizi uyarılarla haberleşiyor. Bu arada bu cihaz wireless sisteminize de bağlanıyor evdeki. Herhangi bir yerden de bunun durumunu kontrol edebiliyorsunuz. O ekran görüntülerini de göstereceğim size. Prospektüsümüzü çıkartıyoruz. Normal teknolojik cihazlarda çok buna ihtiyaç duymuyoruz ama burada lazım. Siyahlar neymiş? 17. Sepet kapatıcı 4 adet. Şeffafları neymiş? 4. Çimlendirme kapakları. Heh. Şimdi ilk tohumları yaptığımızda, içine attığımızda kiti bunları takacağız tepesine. Çimlenme safhası. Kullanmadığınız, hatırladım ben okumuştum. Kullanmadığım sepet varsa da bunu koyuyorum. Yani devre dışı bu demek. Kullanmadıklarına da bunu takıyorsun. Tamam, şimdi çözüldü mevzu. Ne verdin? Maydanoz nane mi ekelim ilk? Hadi onu verdin, onu ekelim.
Maydanozumuz, nanemiz. Kendi bahçemizden olsun ya Türkiye'nin pazarlarında. Coşkun abi ne diyorsun? Olur mu bu iş? Benim içimden şef çıkartmaya çalıştılar, onu biliyorum da şimdi de çiftçi çıkıyor bir tane. <laughs> Bu arada tarım işine çok fena taktım. Onunla ilgili de bir proje çalışıyoruz şu anda. Onu da yakında size duyuracağım. Çok güzel şeyler olacak. Gerçekten Türkiye'nin ihtiyacı olan bir sistem üzerine kafa patlatıyoruz arkadaşlarımla. Evet, kitimiz çıktı. Hobi bahçeciliği kiti. Maydanoz nane. Her evin bir akıllı bahçesi varmış, slogan da bu. Kit kutunuzun içinde bulunan QR kodunu veya mobil. Ha dur bir dakika. Bunu her şeye başlamadan evvel benim bunu telefonuma tanıtmam lazım. O yüzden enerjiye ihtiyacım var önce. Oba! Malum Datça'da olduğumuz için bizim rüzgar meşhurdur. Şimdi aha elektrik geldi. Çok heyecanlı. Merhaba, akıllı bahçenize eklemek için devam tuşuna basın. Bastık. Birinci adım Bluetooth ayarları. Telefonunuzun Bluetooth ayarlarının açık olduğunu kontrol edin. Akıllı bahçenizi Bluetooth eşleşme moduna almak için çimlendirme ve yeşillendirme modu tuşuna aynı anda basın, aynı anda çekin. Şu ikisi. He, buldu. Arzum Vahaa akıllı bahçe. Evet, eşle. Şimdi Wi-Fi, evdeki Wi-Fi sistemine bağlayacağız şimdi. Çok güzel ya. Evet, telefonumuzla eşleşmeyi yaptık. Evdeki Wi-Fi ağımıza bağlandık. Direkt datalar gelmeye başladı benim ekranımda görüyorsunuz. 26 derece sıcaklık var. %30'da nem var. Ve menüde gördüğünüz gibi ekim yap diye bir düğme var. Şimdi ekim yapa basıyoruz. Kamerayı açtırıyor direkt ve çünkü QR kodu okuyacak şimdi. QR kodu da kutunun iç kısmında görünüyor mudur orada? Maydanoz nane QR kodumuzu kameramızı açıyoruz. Tık, tanıdı. Diyor ki demek şimdi ona göre bütün ayarlamalar gelecek. Tarama tamamlandı. Devam. Su ekleme. Su haznesinin içine su seviyesi göstergesi max yazısına gelinceye kadar 4,5 litre yaklaşık içme suyu ekleyin. Bakın bu önemli, içme suyu eklemenizi söylüyor sürekli. Su için 2 kapak 10 mililitre A besini ve 2 kapakta 10 mililitre B besini ayrı ayrı ekleyin. Suya ekleyeceklerimiz bunlar. He. Bu neymiş? A besini. Bak her şeyde yazıyor hakikaten. Şimdi gördüğünüz gibi su ekleyeceğiz. 4,5 litre yaklaşık. Sonra 2 kapak kendi kapağıyla A besininden hepsi yazıyor üstünde. 2 kapak da B besininden o suyun içine ekleyeceğiz. Ben gideyim de su alayım.
Şimdi de gönüllü reklam. Yöremizin suyu Kaltun su. Var ya, çok güzel ama maalesef İstanbul'da yok. Üzgünüm. Bu civardaki en güzel su. İçme suyu. Bak hiçbir masraftan kaçınmadık. Elektrik parasını söyledik ama su parasını söylemedik.
Kilometrede 60 kuruş insan yürüyerek yakıyormuş.
İnsandan insana değişir abi. Ben daha çok su içebilirim. 3 litre oldu şimdi. Evet. Şamandıralı. Şimdi bir kapak A besini. Bir kapak B besini. Aa, hepsinden ikişer kapakmış ya. Bir kapak daha A besini, bir kapak daha B besini. Devam diyoruz. Kitin içerisinden çıkan tohum kapsüllerinin üzerindeki etiketleri yavaşça çıkartın. Tohum kapsülleri içerisindeki tohumları yerinden çıkarmadan kontrol edin. Tohum kapsüllerini akıllı bahçede bulunan sepetlerin içerisine hafifçe iteleyerek yerleştirin. Şimdi maydanoz. Yavaşça tepesini sök diyor bunun. Evet, bak tohumları burada gördüm. Şimdi tabii şunu da burada hatırlatmakta fayda var. Bunların çıkmasını beklemek uzun süreceği için beni Instagram'dan takip ediyorsunuz. Her aşamasını orada göstereceğim size. Oluyor mu olmuyor mu birlikte Instagram'dan takip ediyor olacağız. İlk kapsülümüzü tohumlarını dökmeden yerine iteleyin diyor. İttim. Kitin içinden çıkan kapsül halkalarını tohum kapsüllerinin üzerine yerleştirin. Her şey ölçülüp biçilmiş. Bu tarafımız maydanoz olsun, bu tarafımız nane. Şöyle de bir bilgi verelim. Bu kitleri aldınız diyelim Arzum'dan. Arzum'un sitesinden satın alınıyor kitler. O kitleri eğer böyle 1-2 hafta içinde ekecekseniz ortamda tutabiliyorsunuz. Ama yok ben bunu daha 3-4 ay sonra ekerim diye düşünüyorsanız da soğuk ve kuru yerde saklamanız gerekiyor. Diğer taraftan oda ısısı kurtarıyor ama süre uzayacaksa ekmeniz dolapta durmasında fayda var diyorlar. Nemsiz ve serin bir ortam tavsiye ediyor Arzum. Onu da söyleyeyim ben baştan. Sonra aa neden böyle oldu demeyin. Başka şey yetiştirebiliyor musun? Evet, yetiştirebiliyorsun. Kendine o kadar güveniyorsan, bu işi de biliyorum diyorsan yapabilirsin. O konuda bir sıkıntı olmadığını söylüyor şirket. Ama diyor ki verimi konusunda bir şey diyemeyiz. Çünkü bizim yaptığımız deneylerle bu şeyleri üretebildik. Uzun süren çalışmalar sonrasında bunlar çıkmış. Sabah uyandığımızda maydanozlarımız hazır.
Meğer öyle bir aletmiş ki bu. Akşamdan sabaha halloluyormuş. Ne güzel olur öyle bir teknoloji olsa, değil mi? İçine yerleştiriyoruz. Elim de alıştı ha. Teknolojiye bak. Bu arada akıllı bahçeme isim taktım. Türkiye'nin pazarları olarak uygulamada öyle kayıtlı. Işıklandırma. Sepetlerin üzerini çimlendirme kapaklarıyla kapatın. Işığın çimlendirme modunu açın. Çimlendirme kapağı lazım şimdi bize bunlar. Hemen şapkalarını takıyoruz. 4 parmak. Şuraya kadar indireceğim. 27 gün yazdı abi. Prospektüse işimiz düştü. Çimlendirme modu hangisi? Işıklar. 11. Çimlendirme modu. Bu. Çimlendirme modunda şu anda evet üretim başladı. Çok heyecanlı. Evet bak 24 derece sıcaklık şu an. %40 nem var. Maydanoz ve nane olduğunu yazıyor uygulama ekranında. Ve 27 gün. Hasata kalan gün 27. Çok eğlenceli ya. Bakalım ne olacak. Şimdi bunu evin içerisinde doğru konuma getireceğim ki orada takip edeceğiz. Her gün buradan neler olduğunu bana zaten uygulamada söyleyecek. Evet, dediğim gibi uygulamayı iOS'ta, Android'de, telefonunuzda kurmanızı öneriyorlar. Çünkü kendi kafanıza göre de yapabilirsiniz ama hiçbir bilginiz yoksa da riske girersiniz. Dolayısıyla burada size yönlendirmeler yapıyor. Oradan yürümek daha doğru. Çok keyifli gözüküyor ya. Bu arada bu ışıklar insana herhangi bir zarar vermiyor, göze zarar vermiyor. Böyle kendiliğinden yanıp sönüyor. Herhalde böyle uygun görüyor. Neticede her data var bana gelen şimdi. Bakalım biz bu datalardan neler yapacağız? Beni yönlendirecek. Bu arada bitkiler ve mağaza menüsü var. Oradan da bakıp anlayabiliyorsun. Mesela kırmızı pazı. İdeal ısısı 23 dereceymiş. Işık 16 gün saatmiş. Ortalama hasat süresi 28 gün. Çimlenme süresi 7 gün. Büyüme süresi 28 gün. Olgunluk süresi 58 gün. Pazı. Biz ne yaptık? Maydanoz. Bizimkine bakalım. Latince ismi. Maydanozun bilgisini de veriyor. Latince ismi hadi bakalım. Petroselinum crispum olan maydanoz Güney İtalya, Cezayir ve Tunus Akdeniz bölgesinde ortaya çıkan bir bitkidir. Yeşil renkli, damarlı bir bitki türüdür. Yaprakları hem taze hem de kurutulmuş şekilde birçok yemekte kullanılabilir. İçerisinde bulunan yüksek miktarda A, K ve C vitaminleriyle sağlığa pek çok faydası vardır diyor. 23 derece ideal ısısı, günün 16 saati ışık almalı diyor. Ortalama hasat süresi 28 gün, çimlenme süresi 7 gün, büyüme süresi 28 gün, olgunluk süresi 58 gün. Yani artık 58 günde gerçek hasat yap bitir diyor işi. Mağazaya girerseniz de uygulamadan mağaza ekranında da Arzum'un sitesine yönlendiriyor. Buradan diyorsun ki bize atıyorum pazı ekmek istiyordum. Pazı buluyorsun işte. Onu satın alıyorsun. Sana yolluyorlar kargoyla. Bu arada geldiklerinde bu içindeki tohumların yerinde olmasına önem verin diyorlar. Çünkü dökülebilir taşınırken falan. Benimkilerin hepsi yerinde çıktı. Evet. Coşkun Aral geliyor maydanozlar, naneler. Bak ne güzel oldu. Şimdi bununla ilgili de Arzum'da çok sık sorulan sorular var. Bir sürü sorulara cevaplar yazmışlar. Sitesinden siz de merak ettiklerinize bakabilirsiniz. Açıklama kısmına linkini koydum. Bu bir işbirliği değil. Başından da söyledim. Ben kendim basın bültenini gördüğümde büyük heyecanlandım ve dedim ki ya bundan ben test etmek istiyorum, görmek istiyorum, çok merak ediyorum. Hemen dediler yolluyoruz. Öyle geldi. Yani karşılıklı bir iyi niyetle yapılan bir içerik bu. Şu anki fiyatı 2999 TL bu makinanın. Bundan bir ya da iki tane de koyabiliyorsunuz. Onların hepsini de aynı zamanda sisteme, uygulamanıza tanımlayabiliyorsunuz. Bir tarafta maydanozlar, bir tarafta marullar yetişebiliyor. Eviniz uygunsa ne ala. Balkonda tutmayın diyorlar. Yani dışarıda şu anda bulunduğu yer mesela bunun için ideal yer değil. Çünkü burada rüzgar var, işte güneş geliyor. Heh, ne güzel bak. Güneş görmemeli. Çünkü kendi ışıklandırma sistemi var. Onun için evde güneş almayan bir noktada bulunmasında fayda var. İlaçlama falan yapmanıza gerek yok. Neticede bunları evdeki ama diğer bitkilere yakın konumlandırmayın diyorlar. Neticede oradan buna bir şey de gelebilir falan diye. Ama normal şartlarda bu kendi kendine bir köşede takılıp yetişmeye başlıyor. Üstünde yapraklarında hastalıklar olabilir, mantar olabilir ki mantar olmasının iyi bir şey de olduğunu söylüyorlar üzerinde. Ama yenir mi onu bilmiyorum. O teknik detay birazcık bence. Ama genellikle de böyle bir hastalıkla pek fazla uğraşmayacağınızı söylüyorlar. Öyle şeyler olmuyormuş. Yeter ki doğru konumda, doğru pozisyonda konumlandırın. Diğer bitkilerden uzak tutun. Şimdi asıl benim merak ettiğim evde kedi var. Bakalım kediyle bu arkadaş nasıl anlaşacak? Bizimki meraklı. Gelip şimdi tıp diye vurur bu kapşonlarını, bunu çıkartır. İnşallah yapmaz yani. Gelelim temizlik kısmına. Bunu şimdi hasat yaptınız, bitirdiniz bütün naneyi, maydanozu yediniz. Ondan sonra cihazın bir temizlik safhası var. O temizlikle ilgili şeyler prospektüste yazıyor. Benim şimdi o aşamayı görmediğim için neler yapacağımı daha bilmiyorum ama her yeni ekim sırasında, hasat sonrası aletin bakımını yapmanız gerekiyor. Temizliğini yapmanız gerekiyor. İçinde küçücük bir su motoru var. Su eksildikçe suyunu eklemeniz gerekiyor ki su eksilecek çünkü sürekli. Onunla ilgili de yine uygulamayı kurarsanız da uygulama üzerinden de size su eklenmesi gerektiği bilgisi gelecek.
Dolayısıyla her şey kontrol altında diyebiliriz. Başka sorunuz olursa açıklama kısmına yazın. Arzum yetkilileri, Vahaa yetkilileri mutlaka oradan dönüş yapacaktır. Ben de bildiğim, anladığım bir şeyse ya da deneyimlerimle ilgili bir şey çıkarsa mutlaka cevap veririm. Sitesinde çok detaylı bir sıkça sorulan sorular bölümü var ama envai çeşit, hani hakikaten akla gelecek her şey soruyu sormuşlar firma yetkilileri kendi kendilerine bunlar sorulabilir diye. Dolayısıyla çok besleyici bir site ve bilgi havuzu var. Oradan da faydalanabilirsiniz. Evet, bundan sonrası Instagram'da. Bakalım gerçekten 7 gün sonra çimlenecek mi? Oradan bir yeşillik görebilecek miyiz? Hepsini Instagram'da benden takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim düğmesine tıklamayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın. Yorum yapın. Kanalı paylaşın. Videoyu paylaşın. Ve hep bizimle kalın. Birlikte güzel güzel incelemeler, faydalı şeyler yapmaya çalışalım. Görüşmek üzere yeni videolarda. Hoşça kalın. Bay bay. Ve üretim başladı. Bunlar maydanozlar ve naneler. Arzum'un vahası aktive edildi.